7 Şubat'ta Azerbaycan'da Cumhurbaşkanı seçimi yapıldı ve 5. kez İlham Aliyev Cumhurbaşkanı seçildi. İlk resmi ziyaretini de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın davetlisi olarak dün Ankara'ya gerçekleştirdi. Şimdi Bakü'ye gideceğiz. Fatih Avanos, muhabir arkadaşımız, konuğuyla Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreter Yardımcısı Ömer Kocaman'la Aliyev'in Türkiye ziyaretini değerlendirecekler. Sözü kendilerine bırakalım.
Azerbaycan Uluslararası Fuara, Uluslararası Tarım Fuarı'na ve iş dünyasında bir araya getirecek bir foruma ev sahipliği yapıyor. İkinci kez düzenleniyor ve taraftaşları arasında Türk Devletleri Teşkilatı da var, Ziraat Bankası var. Türkiye'den önemli ilk 50'ye giren firmalarımız bu noktada baş sponsorlar olduğunu ifade edelim. Yanımızda da Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Ömer Kocaman var. Efendim hoş geldiniz yanımıza. Güzel günlerden geçiyoruz. Dün Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Ankara'daydı. Yemin töreninin ardından Türk Devletlerinin birliğine vurgu yaptı. O mesajlar önemliydi. Dün iki liderin de mesajları vardı. Öncelikle kısaca içerisinden geçtiğimiz süreci bir değerlendirmenizi isteriz.
Evet, gerçekten artık bizim coğrafyada, Türk Devletleri Teşkilatı coğrafyasında ilişkilerimiz her geçen gün derinleşmekte. Birçok sahada yeni program projelerle, anlaşmalarla entegrasyona doğru, derinleşmiş bir işbirliğine doğru devam etmekteyiz. Dünkü ziyaret Sayın Cenap Prezident Aliyev'in Türkiye ziyareti, seçimden sonraki ilk ziyaretini Türkiye'ye yapması, Türkiye ziyaretindeki söylemiş olduğu sözler gerçekten üye ülkelerimizde büyük bir heyecana neden oldu. Büyük bir sevinçle karşılandı. Sayın Aliyev'in sözleri aslında halklarımızın tabanın sesidir. Biz bunu yıllardır gördük, görüyoruz. TDT bugüne kadar yaptığı program projelerle halklarımız seviyesindeki bu ilgi ve alakayı bürokrasiye de taşımıştır. Bugün bürokratlarımız birlikte çalışmakta ve bugüne kadar yaptığımız bakanlar toplantıları, etkinlikler ve faaliyetlerle bir bürokrasilerimiz arasında bir çalışma kültürünü, ortak çalışma kültürünü inşa ettik. Siyasilerimiz arasındaki ilişkiler zaten kardeşçe, gerçekten gurur verici bir siyasi iradeden bahsetmek istiyorum bugün Türk dünyasında. Sayın Cenap Prezident'ten başlamak üzere Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, Kazakistan Cumhurbaşkanı Sayın Tokayev, Özbekistan Cumhurbaşkanı Sayın Mirziyoyev, Kırgızistan Cumhurbaşkanımız Sayın Japarov her zirvede önerdikleri program ve projelerle, konuşmalarıyla bize ışık tutmakta, yolumuzu aydınlatmakta ve birçok program ve projelerin oluşmasına büyük katkı vermektedir.
Efendim dün Şuşa vurgusu vardı, bir gayri resmi buluşma. Türk Devleti, hatta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nı da davet edileceğini söyledi Cenab Prezident.
Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bildiğiniz üzere Semerkant zirvemizde gözlemcilik statüsü elde etti teşkilatımızda ve Şuşa'daki zirveye davet edilmesi çok anlamlıydı. Biliyorsunuz ki Şuşa'nın Türk tarihinde, Azerbaycan tarihinde çok özel bir yeri var, çok özel bir önemi var ve bu yıl biz zirvemizi gerçekleştireceğiz. Haziran ayı sonunda, Temmuz ayı başında olacak. Gayri resmi ilk zirvemizi, Şuşa'daki ilk zirvemizi gerçekleştireceğiz. Biz tabii Şuşa'da birçok etkinlikler, toplantılar yapıyoruz ama devlet başkanlarımızın oraya gelecek olması, Şuşa'da böyle bir zirveyi gerçekleştirecek olması gerçekten çok anlamlı, tarihi bir öneme sahip ve ona çok özellikli bir şekilde hazırlanıyoruz. Tabii buraya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelecek olması ayrı bir mutluluk verici gelişme. Orada tüm Türk dünyası, Türk dünyasının tüm uzuvları, devletleri bir arada olacak. Gözlemci üyelerimiz Türkmenistan, Macaristan da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile bir arada orada olacaklar. Tabii ki o zirvenin de mutlaka tarihi önemli sonuçları olacak.
Çok tarihi, heyecanlanıyoruz. Son olarak bugün tarım alanında bir business forum düzenleniyor ve Türk Devletleri Teşkilatı olarak destek veriyorsunuz arkalarında. İşte bu anlamda bakıyorum tarımda, askeri savunma sanayinde, ticarette, lojistikte Türk devletlerinin aslında ihtiyacı olduğu her alan birbirlerinde var gibi görünüyor, değil mi?
Çok çok doğru söylediniz. Yani bugün TDT coğrafyası dediğimiz zaman az önce konuşmamda da bahsettim. 4,5 milyon kilometre kare bir alandan bahsediyoruz. 170 milyonun üzerinde bir nüfus, genç bir nüfustan bahsediyoruz. Petrol var, gaz var, üniversitelerimiz var. Yani her şey var. Bunun doğru bir programlamayla biz iç ticaretimizi, iç işbirliğimizi, kendi aramızdaki işbirliğini her alanda geliştirmek, derinleştirmek istiyoruz. Zaten TDT'nin farkı da bu. Diğer bölgesel teşkilatlara baktığımız zaman sadece ekonomi, ticaret veya Avrupa'da örnekleri var, insan hakları veya farklı alanlarda demokrasi veya farklı spesifik alanlarda çalışıyor. Ama bizim teşkilat hemen hemen her alanda çalışıyor. Ekonomide varız, ulaştırmada varız, gençlik sporda varız, turizmde varız, küçük ve orta ölçekli sanayinin geliştirmesinde varız. Bugün tarımda varız, enerjide varız. TDT hemen hemen hayatı ilgilendiren, kamu ve özel sektörü gelişimini, kalkınmasını ilgilendiren her alanda program ve projeleriyle yer almakta. Tabii 2040 vizyonumuzda, 2023-26 stratejimizde biz artık bu sahalardaki işbirliğimizi derinleşmiş bir işbirliğine yönlendirmek istiyoruz. Bununla beraber bağlayıcı anlaşmalara giderek Türk dünyasındaki, Türk coğrafyasındaki entegrasyonu Geliştirmek istiyoruz. Bu amaçla önümüzdeki yıllarda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Devlet başkanlarımızdan aldığımız güçle, yani dünkü ziyaretteki sözler, Cenab Prezident'in sözleri bizler için çok büyük bir motivasyon oldu. Tekrar zirvelerimiz büyük bir motivasyon. İnşallah Şuşa zirvesinde de yine yeni talimatlarla yolumuza devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun. Oldu mu?
Oldu efendim, çok sağ olun. Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Ömer Kocaman yayın konuğumuzdu. Hem buradaki Tarım Forumu'nun uluslararası forumu ama diğer taraftan Şuşa'da gerçekleşecek o tarihi zirveyi ve dünkü Ankara'da gerçekleşen de görüşmeyi de kendisinden değerlendirmelerini aldık diyelim. Bakü'de son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Evet, biz de sevgili Fatih Avanos'a ve Türk Devletleri Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Ömer Kocaman'a teşekkür ediyoruz yayına katkılarından dolayı.